Şimdi sakin ol. Sen odandasın. Güvendesin değil mi?
Evet.
Neden sinirlenmiş peki?
Herkese merhaba arkadaşlar. Seher Yaman'a güvensin artık diyorsanız beğen butonuna basalım. Bunu isteyen kaç kişiyiz bilelim. Seher ile Yaman ayrılıyor mu? Yaman gerçekleri öğrenebilecek mi? Hepsini size anlatacağım. Seher iyileşecek ve iyi olunca artık Zuhal dizimizden gidecek. Seher ile Yaman yeniden sil baştan başlayacaklar. Seher ve Yaman, e, Seher Yaman'ı çok sevdiği için artık bunun farkına da varacak. Zuhal ise Yaman ve Seher'in aşkını gördükçe çok sinir olacak. Zuhal Yaman'ı elde edebilmek için tüm kötülüklere devam edecek. Zuhal her fırsatta Seher'e zarar vermek için uğraşacak. Daha sonra Yaman Zuhal'i öğrenecek ve onun tutuklanması için uğraşacak. Yakında Zuhal tamamen dizimizden ayrılacak. Yakında Seher'in de bir bebeği olacak arkadaşlar.